Arama ulaşamam. Ölmesin sizinle bir daha uğraşamam. Plastik mermiyle savaşamam. Bize yanaşaman da sen işine bak. İşine bak oğlum, bize değil. Uzatma sakın ha, bize değil. Kafalisi bir, biz efendisiz, bize fil.
Haydi asma parçala, kes o saygı duyar amcaya. Gezdim çocuktan tabancayla, büyür dikiştik yaralarla.
Aynen.
Girdim mahalleye arabayla, kopar zalimi parabayla. Çift kedi kafası diyen paralar, abi trafikte yiyen darlar.
Aldık araç valeden, kafa kalkma ne valeden. İndik mahalleden, alışveriş Mehmet Ali'den.
Komik misin orospu çocuk?
Kıbrıs'tan tatilden geldik, dolu bavul sen dinlen.
Ya bir şey diyeceğim. Nerede fight diyorsunuz?
Yoruldun yat sen dinlen, Mert oh oh yat sen dinlen.
Yanaşma işin gücün kolpaysa, manitan yaklaşır bu orgazma. Tüm kardeşlerim aslanlar, namlıyor ağzın içine yaslanlar. Çıkar telefonlar kapsamdan, vazgeçemem inan baby. Tastan da da dalgasız da kaptanlar. Bizden dokuz kişi yaptanlar. Kes o havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor arabam, korumam. Kes o havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor arabam, korumam doğuştan yaradan.
Patlatacağım ama daha değil, sen gel Bağdadi. Doldurdum bardağı, sen kopmuşsun baba gel bağlayayım.
Harap bir tabak hep halin ulan yavşak benim senin abin. Ölüm gerçek, hayat fani, olur bir gün baba daha değil. Yaşanmaz benim hasmım, mm, mm, canlarınla hep kastım. Ne yapayım harbicim yazdım geçtim. S**tim hep tattım.
Ey, tüm mahalle arkamdadır o. Sen değil ama ablan tanır o. Günü birlik enişten Mert o, oh hep sahalardadır o. Geldik ilk adım noter. Hayırlı olsun akort iki motor. Akıttık çok ter. Baba kop gel, kafalar sanki helikopter bu.